Ne yapıyorsun Topiş? Yazı mı yazıyorsun? Söyle evde kal Türkiye. Söyle. Asmi sen söyle. Niye sıkılıyorsunuz? Nereye gideceksiniz?
Okula gideceğim.
Aşağı gideceksin. Sen?
Ben
Sen nereye gideceksin?
okula gideceğim.
Okula gideceksin. Okul şimdi yok.
Okula.
Aşağı mı ineceksin? Ha, sıkıldın mı evde?
Evet.
Sen? Topiş nereye gideceksin?
Ne kadar? Aşağı.
Aşağıda ne yapacaksın?
Artık oturacağım. Artık burada bakacağım.
Top?
Artık burada.
Ahtapot. Sen?
Ben açacağım.
Ha, gel buraya, gel buraya.
Avucu artık burada atacağım.
Ha.
Yiyecek.
Ha.
Bana top açacağım.
Top oynayacaksın.
Ee, evet.
Bahçede mi? O tamam. Bugün çarşamba, bugün çok aşağı inebilir. Anneniz biraz sonra sizi götürecek, tamam mı?
Ne?
Anneniz sizi götürecek.